Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Hababam sınıfındaki Boncuk karakteriyle tanınan Ergun Sözen şimdilerde neler yapıyor konuşacağız. Habertürk.com magazin editörü Aytekin Teker ile kendisi her hafta O Şimdi Nerede köşesini hazırlıyor ve bir döneme damgasını vuran isimlerin şimdilerde neler yaptığını araştırıyor. Hoş geldin Aytekin.
Hoş bulduk Helin.
Şimdi Hababam sınıfı ile yolu nasıl kesişiyor Ergun Sözen'in? Biraz aslında garip bir hikayesi var.
Aynen. Aslında İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun Ergun Sözen. Daha üniversite birinci sınıftan itibaren sinemaya ilgi duyuyor. Sonra küçük tirajlı gazetelerde köşe yazarlığı yapıyor. Yani sinema eleştirmenliği yapıyor aslında.
Hı hı.
Kendi ifadesiyle, kendi çapımda diyerek. Sonra o dönemde Ertem Eğilmez'in Salak Milyoner ve Köyden İndim Şehre filmlerinin eleştirisini yapıyor. Onlarla ilgili köşe yazıları yazıyor. Sonra bu iki Ertem Eğilmez'in bu iki filmiyle ilgili eleştiriler Ertem Eğilmez'in önüne gidiyor bir şekilde. Sonra Ertem Eğilmez de Ergun Sözen'e ulaşıyor.
Hı hı.
Taksim'deki ofisine çağırıyor ve Hababam Sınıfı filminden bahsediyor. Yani Ertem Eğilmez kendisine ait iki filmle ilgili eleştirilerini dikkate alarak onu Hababam Sınıfı'nın kamera arkası ekibine dahil ediyor.
Hı hı.
Ve reji asistanı olarak Hababam Sınıfı'na dahil oluyor.
Hı hı. Oradan nasıl geçiyor peki şimdi ekran kamera önüne?
Aslında tam bütün senaryo yazılımında da aslında Ergun Sözen film çekilmeden önce de zaten kadronun içerisine dahil oluyor. Bütün yapım aşamasında bulunuyor. Filmdeki 3 başrol oyuncusu yani Tarık Akan, Kemal Sunal ve Halit Akçatepe dışındaki diğer oyuncular aslında amatör oyuncular.
Hı hı.
Yaklaşık işte 25 kişilik bir sınıf. 3 kişiyi çıkarınca 22 kişi kalıyor. Onlardan biri de aslında Ergun Sözen ama Ergun Sözen diğer 21 kişi gibi gazete ilanıyla filme dahil olmuyor. Onu ayrıcalıklı kılan da o küçük, kendi tabiriyle küçük tirajlı gazetelerde yazdığı iki tane köşe yazısı sayesinde filme dahil oluyor. Sonra sınıfı yerleştiriyor Ertem Eğilmez. En öndeki sıra boş kalıyor. O sırada da Ergun Sözen Ertem Eğilmez'in asistanı olarak yanında bulunurken sonra Ertem Eğilmez kamera önüne de geçmesini istiyor. Sonra o boştaki en öndeki izleyiciler, dikkatli izleyiciler fark edecektir. Ergun Sözen oturuyor orada.
Hı hı.
Yani o sarı gömleğiyle, sarı kazayla oturan gözlüklü Boncuk karakterini orada canlandırmış oluyor.
Gözlüklü. Sınıfın aslında çalışkan karakteri.
Aynen, aslında şöyle film çok eleştirel aslında eğitim sistemini eleştirel bir film Hababam Sınıfı.
Evet.
Orada bir kontrast olsun diye çalışkan bir öğrenci karakterini eklemişler senaryonun dışında. Aslında orada Damat Ferit de yok.
Hı hı.
Tarık Akan'ın canlandığı.
Özgün metinde yok aslında.
Özgün, yani kitapta yok.
Hı hı.
Rıfat Ilgaz'ın kaleme aldığı Hababam Sınıfı'nda bu iki karakter yok aslında.
Zaten Ertem Eğilmez de birazcık, yani Ergun Sözen'in anlattığına göre Ertem Eğilmez Rıfat Ilgaz'ı ikna ediyor. Hani birkaç karakter daha eklettirip bir film, yani film içerisinde bir kontrat, bir tane de çalışkan öğrenci olsun diyor. O öyle dahil oluyor aslında Ergun Sözen de. Film izleyenler de şunu hatırlayacaklardır. Aslında orada okul müdürü biraz paragöz bir karakter. Orada hatta Ergun Sözen, yani Boncuk karakterin okul taksit ödenemiyor. Sonra Hababam sınıf öğrencileri kendi arasında topluyor parayı, onun okul ücretini ödüyor. İzleyiciler bunu da hatırlayacaktır, anımsayacaktır. Tabii onun dışında 3 aylık bir senaryo hazırlığı olduğunu ifade ediyor. Yani o dönem çekilen filmlere bakılınca diyor 3 ay gibi senaryo hazırlığı çok uzun bir süre aslında diyor. Çünkü kalabalık bir ekip vardı diyor. Ve bunların çoğu da amatör oyunculardı diyor.
Evet.
Yani gazete ilanıyla gelen, başvuran kişilerin ilk kamera tecrübeleri aynı zamanda bir yandan bakınca. Şunu da ekleyeyim. Pek çok kişi aslında Hababam Sınıfı'nın çalışkan öğrencisi Çalışkan Ahmet diye. Yani Ahmet Sezer'in canlandırdığı 3. filmde dahil olan Çalışkan Ahmet diye aslında akıllara geliyor ama ilk iki filmde Boncuk karakterini canlandıran Ergun Sözen sınıfın çalışkan ismi. İlk iki filmde rol alıyor zaten Ergun Sözen. Aynı zamanda ilk iki filmde kamera arkasında olup aynı zamanda kamera önünde oyunculuk yapan tek kişiymiş şu an hayatta. Kendi ifadesiyle aktarıyorum bunu. Aslında o Hababam Sınıfı'nı daha da anlatırken şunu diyor. Çok kamera arkasında çok yetkin isimler vardı diyor. Yaklaşık 50 yıl geçti ama hala film izleniyor.
Evet, evet, evet.
Hatta hani Z kuşağı diye tabir edilir.
Evet, yeni kuşak da izliyor.
Gençlerden de gençlerin izlediğini gördüğünü ifade ediyor. Yani zamansız bir iş ortaya çıkardıklarını da sözlerine ekliyor.
Doğru.
Türk sinemasının unutulmaz eserlerinden biri tabii ki.
Evet. Peki biraz o günleri de anlatıyor aslında seninle yaptığı konuşmasında, değil mi? Böyle biz tabii izlerken filmi çok eğleniyoruz ama kamera arkasında da böyle anıları anlatıyor.
Tabii.
Eğlenceli anlar yaşanmış orada da.
Ya şöyle aslında anlatıyor kamera arkasında. Yani Ertem Eğilmez, tabii ki orada 3 tane bir başrol oyuncusu var. Kemal Sunal, Ses Dergisi'nin artist yarışmasında birinci olmuş bir Tarık Akan var. Aslında hiç bizi ayırmadı diyor. Hepimiz aynı yerde oturup yemek yerdik. Yani aslında o profesyonellerin arasında biz amatörler olarak da böyle bir tamamladık aslında birbirimizi. Zaten belki bu amatör kadronun biraz da amatör olması nedeniyle insanlara belki de Hababam Sınıfı bu kadar işledi akıllarında ya da gönüllerinde yer etti diyelim. Unutamadığı anılardan da bahsetti Ergun Sözen. Özellikle Güdük Necmi'nin, İnek Şaban'ın velisi olarak Akil Hoca diye tabir edilen hocanın dersinde velisi olarak sınıfa girip Kemal Sunal'a attığı tokatlar vardı. Pek çok seyirci bunu hatırlayacaktır o sahnede.
Hı hı.
Onunla ilgili bir anısını anlattı aslında. Orada Kemal Sunal'ın daha önceden böyle hani vurdulu kırdılı filmleri olmadığı için daha oyuncu tokatları almakta zorlandığını ifade etti Ergun Sözen.
Tam o tokatı attığında kafasını ona göre çevirmesi gerekiyor ki o dayağı yemesin.
Tabii. Aynen. Ama Kemal Sunal'a çevirmiş ve orada da 3-4 tane çok sert tokat atıyor aslında Halit Akçatepe. Sonra o sırada Ertem Eğilmez çok güzel oldu sahne diye sevinirken halbuki orada bir süre sonra Kemal Sunal'ın burnu kanamış.
Hı hı.
Halit Akçatepe'de bir sistemde bulunmuş yani bu kadar neye sert duruyorsun gibilerinden.
Ne özel burada.
Bir de o zamanlar negatif film var. Yani sahneler şimdi dijital film, dijital makinelerdeki gibi defalar tekrarlanamıyor. Yani her şeyi tek sahne çekmekte fayda görüyorlar.
Tek seferde.
Ekstra bir maliyet çıkıyor çünkü teknoloji şimdiki gibi gelişmiş değil. Sonra bir sonraki filmde de hatırlayacaklar. Güdük Necmi'nin de bir soba içerisinden sınıfa kopya verdiği bir sahne vardı. Orada da işte o sahne çekildikten sonra da o bir maket sobaymış aslında. Kemal Sunal bir 5-10 dakika Halit Akçatepe'yi de onun içinden çıkarmamış yani. Böyle bir eğlenceli anlarımız da oluyordu diyor Ergun Sözen.
O da onun intikamı olmuş ha. <chuckles>
Yani.
Ergun Sözen şimdilerde neler yapıyor?
Ergun Sözen pek çok Hababam Sınıfı oyuncusu gibi artık <coughs> gözlerden uzak bir hayatı var.
Evet. Çok fazla filmde de görmedik zaten onu.
Ya aslında evet çok fazla filmde görmedik. Hababam'ın iki filminde rol aldı Ergun Sözen. Sinema severler şunu hatırlayacaklar. Tarık Akan'la Gülşen Bubikoğlu'nun rol aldığı Ah Nerede diye bir film vardı. Aynı zamanda orada yönetmen asistanlığı yapmış.
Hı hı.
Birkaç tane daha o dönemin filmlerinde kamera asistanlığı yapmış ama sadece biz onu Hababam sınıfındaki ilk iki, Hababam sınıfının ilk iki serisindeki filmiyle hatırlıyoruz.
Hı hı.
O dönem aslında hukuk fakültesinde tabii birinci sınıfta okurken, eğitim görürken bir yıl içerisinde iki tane Hababam film çekince bu sefer hani tabii okulu aksatmış Ergun Sözen. Bir yandan İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okurken en azından şu okulu bitireyim, yani bir avukatlığı, bir mesleğim olsun tabiriyle avukatlığa dönüyor.
Mesleğim olsun diye.
27 yıl avukatlık yapıyor. 2 yılda askeri hakimlik yapıyor.
Hı hı.
Sonradan aslında dönmek istiyor ama yani istediği gibi olmuyor aslında. Hani o eski jenerasyonu da bulamıyor. Tabii her dönemin
Tabii her dönem değişiyor.
değişiyor. Avukatlık yapıyor. Ondan sonra emekli olduktan sonra da sanatın başka bir alanı dansla şu an yaşıyor diyebilirim. Hem eğitmenlik yapıyor.
Hı hı.
Hayatının büyük bir kısmını tango yaparak geçirdiğini ifade ediyor. 70 yaşındaki Ergun Sözen de aslında şu an Biraz daha hani dinç olmasının nedenini de dansa bağlıyor. Hem ruhen hem fiziken kendisine çok iyi geldiğini ifade ediyor.
İyi geldi. Peki, çok teşekkür ediyorum. İzleyicilerimiz için de hatırlatmış olalım. Adile Sultan Kasrı'nın içerisinde o hani filmin çekildiği binada da bir müze var.
Evet. Hı hı.
Hababam Sınıfı Müzesi. Bilmiyorum sen gittin mi? Ben gittim.
Gittim ben de. Evet.
Çok keyifliydi. Gitmeyenler varsa onlar için hatırlatmış olalım. Çok teşekkürler katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.